Herkese merhabalar. Ben Deniz Behçet Yalın Özkara. Bu videoda sizlere üniversite tercih ederken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Ancak bu videoyu lütfen klasik bilgilerin vereceği bir video ile karıştırmayın. Çünkü bu videoda sizlere hani sevdiğin mesleği yap, sevdiğin mesleği yaparsan başarılı olursun gibi bilgiler vermeyeceğim. Sevdiğin mesleği nasıl bulabilirsin? Bundan bahsetmeye çalışacağım. Ya da bir bölüm tercih ederken hocaların nereden mezun olduğuna bakın, ne yayınlar yaptığına bakın gibi klasik bilgileri vermeyeceğim. Ama sizler için asıl değer yaratan unsurların üniversitede neler olduğu ve bunları nasıl dikkat edebileceğiniz, nasıl ortaya çıkartıp doğru tercih yapabileceğiniz üzerine bilgileri vermeye çalışacağım. Dolayısıyla gerçekten gönülden inanıyorum ki bu videoyu izlediğinizde hayatınızın bu kritik döneminde ki o önemli kararı daha doğru bir şekilde verebileceksiniz. Daha gerçekçi bir şekilde verebileceksiniz. Eğer hazırsanız o zaman başlayalım. Şimdi öncelikle hemen klasik bilgi vermeyeceğiz dedik ama bir üniversite hocası olarak ben de bir klasik bilgi vermek zorundayım. O da ne? İnanılmaz bir değişim içerisindeyiz. Bu dijitalleşme her şeyi büyük bir hızla değiştirdi ve elbette ki üniversite eğitiminde de çok büyük değişimler oldu. Ancak burada çok ilginç bir şey var. Gerçek hayattaki değişimin çok arkasında kalan bir üniversite eğitiminden bahsediyoruz. Ne demek istiyorum? Bugün baktığımızda çok önemli sektörlerden bir tanesi dünyada e-gaming dediğimiz bir şey. Ve bu e-gaming'in tamam bir yazılım kısmı var ama bir de oyuncu kısmı var, koçları var. Adeta bir spor alanı gibi hızla büyüyen bir alandan bahsediyoruz. Günümüzde bunu eğitimini veren tek bir üniversite yok. Ya da bugün geleneksel medya dediğimiz televizyon, sinemanın yerine hızla YouTube, Twitch yayıncılığı alıyor. Peki doğrudan buna odaklanmış bir üniversite bölümü var mı günümüzde? O da yok. Şimdi dolayısıyla bu hızlı değişimin tüm dünyada ve Türkiye'de de gerisinde kalan bir üniversite eğitimi var. Peki bunun size götürüsü ne olacak? Ve aynı zamanda getirisi ne olacak? Şimdi bu aslında şöyle bir şey de gerçekleştirmiş oluyor. Benim babamın döneminde babamın sadece üniversiteden mezun olması rahatlıkla iş bulabilmesi için yeterliydi. Benim neslime geldiğinizde üniversite bitirmek artı bir de yabancı dilinizin olması aslında iş bulabilmeniz için yeterli oluyordu. Sizin döneminizde hem üniversite bitirmeli, hem en az bir yabancı dile sahip olmalı, hem de mesleğiniz konusunda kendinizi geliştirmiş olmalısınız. Şimdi geliştirmek dediğimiz anda artık olay sizin üzerinize ekstradan bir sorumluluk olarak daha dönüyor. Biliyorum güzel bir durum değil. Eskiden çok daha rahat bir nesil varken gitgide işler zorlaşıyor. Evet, katılıyorum. Burada da sizin kişilik özellikleriniz gitgide daha ön plana çıkmaya başladığını söyleyebiliriz. Peki, şimdi üniversite bağlamında seçim yaparken ben bu özelliklerimi en fazla geliştirebileceğim ortamı nasıl emin olacağım? Bu soru geliyor ilk olarak aklımıza. İşte bunun aslında güzel birkaç çözüm noktası var. Ve birçok kişinin de bunun farkında olmaması beni üzüyor. Bunlardan bir tanesi şu. UniR dediğimiz ve tamamıyla bağımsız bir kuruluş olan, hiçbir yerden para almayan bir kuruluş var. Ne yapıyor bu? Her yıl 40 bin öğrenciye ulaşıyor her farklı üniversitelerden toplamda. Ve bu üniversitedeki öğrenciler de üniversitelerden memnuniyet anketleri yapıyor.
Bu anketlere lütfen bakın. Bu anketler şu açıdan önemli. Bunun alt boyutları var. Eğitimden memnuniyet, kariyer destekte memnuniyet, altyapıdan memnuniyet gibi öğrencilere sorulmuş. Dolayısıyla aslında tarafsız ve orada okuyan öğrencilerden alınmış bir bilgi var elinizde. İşte buraya bakarak üniversitelerden memnun olunan öğrencilerin çok olduğu üniversiteleri tercih etmek sizin için çok büyük bir avantaj. Bakın tekrar ediyorum. Alt grupları var bunların. Alt grupların bir tanesi de kariyer destek grubu. Yani bir üniversiteye siz girdikten sonra siz mezun olmadan önce firmalarla tanıştırıyor mu? Stajlarınızı ayarlıyor mu? Staj günleri oluşturuyor mu? Bir şekilde sizin sektörle iş bulmanız noktada kolaylaştırıcı unsurları yapıyor mu? Bu bir alt boyutu. Kendinizi geliştirmek için ne kadar olanağı var? Yine öğrencilere sorup bu alt boyutun da bir şekilde test edildiği ve bir puanlamasının yapıldığını görebilirsiniz bu listelerde. Bu listenin tabii son yılı birazcık karmaşık çünkü pandemi nedeniyle bir oynama oldu ama son yıldan daha önceki yıllara bakarsanız genel itibariyle belli üniversitelerin daha yüksek puanlar aldığını göreceksiniz. Şimdi elbette ki puanlarınız en yükseği almış üniversiteler yetmeyebilir. Ama kendi klasmanızda bu noktada daha yüksek puan almış olan üniversiteyi sıralamanızda da ön plana koymanızı ben size şiddetle tavsiye ederim. Çünkü öğrencisini ön plana alan, öğrencinin fikirlerine değer veren, onların kendini geliştirmesi için olabildiğince olanak yaratmaya çalışan üniversiteler sizin kendinizi daha rahatlıkla geliştirebileceğiniz, içinizde bulunduğunuz network'ün de daha güzel bir şekilde kendini geliştirebileceği bir ortam sunar sizlere. Bu yüzden önemli. Yine diğer bir önemli unsur ise şu: öğrenci kulüpleri. Şimdi bu öğrenci kulüpleri çok önemli. Bence varsaydığınızdan da daha önemli. Çünkü üniversite dediğiniz günümüzde artık dediğim gibi eğitim noktasında gitgide geri kalmakta olan ama sosyalleştiğiniz, kişilik özelliklerini geliştirdiğiniz ve kendinizi geliştirebileceğiniz olanakların yaratıldığı bir ortamdan bahsediyoruz. İşte bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de öğrenci kulüpleri. Hem network geliştirmek, hem piyasayı görebilmek, hem de organizasyon ve liderlik kapasitelerinizi geliştirebilmek için. Şimdi bir üniversite olduğunu varsayalım. XYZ Üniversitesi olsun burası. XYZ Üniversitesi öğrenci kulüpleri diye Google'da arattım. Ondan sonra bakın bakalım bu kulüpler şu anda aktifler mi? Son bir yılı saymıyorum çünkü son bir yılda dediğim gibi pandemiydi. Ama ondan önceki yıllarda neler var neler yok bir bakın. Ben gerçekten samimiyetle söylüyorum, öğrenci kulüplerine bazılarına girdiğimde Brad Pitt'in Angelina Jolie'nin resmini gördüm. Yani hazır şablonu almışlar. Yönetim kurulu var, aşağıda Tuğrul Temtürk yazıyor. Böyle bakıyor Tuğrul. Ama Angelina Jolie ya da şeyin resmi var orada, Brad Pitt'in. Çünkü web sitesini direkt öyle almış adam. Şimdi daha bunu bile kontrol edilmediği öğrenci kulüplerinin olduğu üniversitelerde size bir değer verilmesini beklemeyin. Bunun yerine güncel, hakikaten bir şeyler yapmaya çalışan bir üniversite mi orası? Öğrenci kulüpleri aktif mi değil mi? Bakın. Ya hakikaten ondan sonra böyle görürsünüz. Aa, Star Wars kulübü var, giderim ben orada kendi gibi düşünen, kendimle aynı hobilere sahip insanlarla tanışırım dersiniz. Star Wars kulübüne gidersiniz, yok öyle bir kulüp. Bir yerde böyle Star Wars kulübü yazıyor. A4 kağıdı yapıştırmışlar. İçeride kimse yok falan. Böyle üniversiteler var çünkü. Ama bunun yerine gerçekten Star Wars kulübü varsa basarsınız o üniversitenin, kulübün bir sayfası açılır. Etkinliklerini görürsünüz. Yine bununla benzer bir şekilde Üniversitenin ana sayfasını ve özellikle gideceğiniz fakültenin sayfasını inceleyin. Bu fakültede en son ne yapılmış? Orada duyurular vardır, haberler vardır. Hakikaten aktif bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışan bir fakülte mi? Yoksa en son resim 2016 İstanbul Borsa gezisinden böyle kalan bir fotoğraf mı? Vardır mesela, girin birçok üniversitede hala var. 2015 İstanbul Borsa'yı gezdik. Abi yıl oldu 2021. Aradan neredeyse 6-7 yıl geçti be. <laughs> Yani sen hala 2015'teki bu resmi koyduysan üniversitenin ana sayfasına, fakültesinin sayfasına, belli ki o üniversitede bir şeyler olmuyor. Orada bir ortam yok. Orada kendinizi geliştirebileceğiniz bir dünya yok. İşte bunlara dikkat ederek üniversite tercihinizde daha doğru olanı tercih edebilirsiniz. Bunun dışında elbette klasik bilgileri de vermek gerekiyor. Hızlıca değineyim. Hangi yayınlar yapılmış? Hocalarınız gerçekten aktif bir şekilde yayın yapıyor mu? Bilimsel olarak yetkinliğini gösterir. Dünya üniversite sıralamasında nerede? Aynı zamanda yine URAP'ın yani ODTÜ'nün yaptığı bir üniversite sıralamasıdır. Burada üniversiteniz nerede bulunuyor sıralamalarda? Bunlar eğitim açısından ne kadar yetkin olduğunu gösterir üniversitenin. Ama dikkat edin. En önemlisi hala öğrenci memnuniyeti. Çünkü çok yetkin hocalarınız vardır ama o arada o bağ kurulmadığı sürece belki siz o hocaları bile görmüyor olabilirsiniz o üniversitede. Çünkü sadece asistanlar geliyor ve bu hiçbir şekilde denetlenmiyor da olabilir. O yüzden öğrenci memnuniyeti burada en önemli unsurlardan bir tanesi. Bir diğer unsur, yine hızlıca geçmek istedim, akreditasyonlar. Şimdi bazı üniversiteler dünyaca kabul edilen akreditasyonlar tarafından akredite edilmiştir. Ne demek istiyorum? Ben işletme bölümünde bir öğretim üyesiyim. Bizim işletme bölümünde dünyaca kabul edilen akreditasyonlardan bir tanesi AACSB'dir. Yani AACSB. Şimdi bu akreditasyon şunu sağlar size. Sizin diplomanızın dünyanın önde gelen ülkelerinde geçerli olmasını sağlar. Bu çok büyük bir değişim yaratmaz, onu söyleyeyim. Yani çok istediğiniz bir üniversite var, onun birazcık daha altında bir üniversite var ama burası AACSB'li yani akredite, burası değilse yine gidip bunu tercih edin. Ama 3 aşağı 5 yukarı aynı seviyelerde bir üniversiteden bahsediyorsak akredite olanı seçin. Şimdi bu akredite evet kapıların bir anda açılmasını sağlamıyor ama bir tık avantaj yaratıyor. Bu bir gerçek. Ayrıca akredite olması demek bir üniversitenin kendinin denetlendirildiğini gösterir. Yani dışarıdan bir kuruluş o üniversitenin eğitimini, mezunların takip edip etmediğini, mezunların ortalama ne kadar maaş işe başladığını, mezunların ortalama ne kadarın işe girdiği gibi bilgileri bir şekilde tutmak ve denetlemek zorundadır. İşte bunu takip etmek demek zaten üniversitenin bir şekilde onları yüksek tutabilmesi için elinden geleni yapma enerjisi göstermesine yol açar. Dolayısıyla akredite olan bir üniversite genel itibariyle diğer üniversitelere göre birçok şeyi daha iyi yapıyor da demektir aynı zamanda. Evet, nelerden bahsettik? Öğrenci memnuniyetlerine bakıyoruz. Akredite olup olmadığına bakıyoruz. Dünya sıralamasında nerede olduğuna bakıyoruz. Hocaların yayınlarına ve mezun oldukları, doktoradan mezun oldukları yerlere bakıyoruz. Ve tabii ki web sitelerini denetleyip ne kadar aktif bir şekilde işlerin devam ettiğinde bir bakmamızın önemli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunlar dışında yine yapılan önemli hatalardan bir tanesi de sadece puanlara bakıp bir karar vermek. Ama bu puanların Türkiye'deki arz ve talebinin kesiştiği, yani dengeye geldiği ve sizin o kitapçıkta gördüğünüz taban puanlarda büyük oranda hata var. Ne demek istiyorum? Yine kendi alanımdan bahsedeyim. İBF'de en düşük şu anda puan olan bölüm işletme.
Ama en yüksek puan olan bölüm, hani en çok olanlara bakarsak iktisat, maliye şeklinde sayarsak en yükseği de maliye. Halbuki iş olanakları açısından bakarsanız tam tersi bir durum görürsünüz. En çok iş olanağı işletmede varken en az iş olanağı maliyede vardır diyebiliriz. Ama buna rağmen niye puanlar böyle ters ya da uluslararası ilişkilerde en fazla varken en düşük puan onlarda. En yüksek puan onlarda, özür dilerim. Yani buradaki tersin nedeni şu. Bizde olay şöyle ilerliyor. Ya puanım ziyan olmasın diyerek biz bir tercih içerisinde bulunuyoruz. Oysa ki işin gerçeğine baktığımızda tamamıyla puanım ziyan olmasın şeklinde verilen kararların bir getirisi olarak bazı puanlar beyaz, bazı noktalarda yukarı puanlarda olması gereken daha yüksek puanlarda duruyor. Ama bu da beraberinde öğrencinin yanlış, hatalı seçimler yapmasına neden oluyor. İleride göreceksiniz bu puan dengesi tekrar eski haline gelecek. Çünkü benden önceki dönemde işletme üniversitenin en prestijli bölümüydü. Benim dönemimde İBF'deki en yüksek puanlı bölümdü işletme. Günümüze geldiğimizde de işletme İBF'nin en düşük puanlı bölümlerinden bir tanesi. Şimdi benzer bir şeyi, pozisyonu da hani eğer kararınızı puanlar üzerinden veriyorsanız bir örnek vermek gerekirse hukukta göreceksiniz. Sürekli hukuk fakülteleri açılıyor. Ve siz gerçekten hukuk mesleğinde hukukçu olmak istemiyorsanız ama sadece puanınız ziyan olmasın diye yazıyorsanız emin olun 5 yıl sonra o puanınızın ziyan olduğunu zaten göreceksiniz. Dolayısıyla tercihlerinizi zaten hatalı olan bu puanlar üzerinden yapmayın. Peki ne üzerinden yapacaksınız? Tekrar klasik bir bilgiye dönüyorum. Sevdiğiniz mesleği seçeceksiniz. Sevdiğiniz mesleği seçmekten başka başarılı olma yolunuz yok. İstemediğiniz bir mesleği yaparak elbette ki başarılı olamayacaksınız. Ki bu klasik bilgi hepiniz de biliyorsunuz. Peki sevdiğiniz mesleği nasıl seçeceksiniz? O zaman sıra buna gelsin. İşte burada bence yine çok güzel bir yol var. O da şu hocam. Siz hukukçu olmak istiyorsunuz diyelim. Gidip YouTube'da hukukçular diye aratırsanız karşınıza hep şöyle çıkacak. Böyle avukatlar hep mesleğin güzel yanlarını söylüyor. Kötü yönü olarak da bir iki tane size hani ufak böyle yem olarak bir iki tane kötü yönü. Zor, sürekli çok çalışıyor, çok çalışmak gerekiyor falan diye anlatıyor. Halbuki siz bir mesleği yapıp yapamayacağınızı anlamak istiyorsanız gidip o mesleğin gerçekten en kötü yönlerini görmeniz gerek. Ne demek istiyorum? Şimdi hayalinizde şu var büyük ihtimalle. Ya ben avukat olacağım ve işte suçluların hepsinin içeri tıkılmasını ve masumların kurtarılmasını sağlayacağım. Adalet, adalet, adaletin en önde gelen en önemli unsuru ben olacağım. Behçet. Ama halbuki işin gerçeğine baktığınızda avukat olduğunuzda ilk başlayacağınız işlerden büyük ihtimalle en başta olanı şu: icra yapmak. Gideceksiniz gözü yaşlı ailelerden eşyaların toparlanması noktasında orada bir avukat olarak bulunacaksınız. Şimdi hayal neydi, gerçek ne? Şimdi işte her mesleğin böyle gerçeği var anlatılmayan. Akademisyen olmaktan bahsedince herkes böyle işte doçent doktor, böyle herkes doçentim ben de böyle anlatıyor. Ama abi mesleğin kötü yanları da var. İşte bunları anlamak için gidip o mesleği gerçekten etrafınızda yapan, güvendiğiniz birisine gidip bu kötü yanlarını anlatmasını ve bu kötü yanlarını görmek istediğinizi belirtin. Ve gidip bu kötü yanlarını görün. Eğer bu kötü yanlarına rağmen ve bu kötü yanlarını görmenize rağmen o için içerisinde o kötü yanlarını görürken, izlerken dahi ben bu mesleği yaparım diyorsanız işte o meslek sizin için uygun ve yapabileceğiniz bir meslek olabilir. Ama her mesleğin güzel yanına bakıp her mesleği istemek çok doğal olan. Sadece mesleğin güzel yanına baktığınızda doktorluk da çok güzel, avukatlık da çok güzel, akademisyenlik de çok güzel, taksi şoförlüğü de çok güzel. Abi hepsi çok güzel. Ama sadece güzel yanlarına bakarsanız güzel. İşte madalyon öbür tarafında görebileceğiniz ortamlar yaratmak Bu ortamlar yoksa internetten en azından bu meslekte olan birisine samimi bir mail atıp gidip yanlarında bu kötü yanlarını görmek gerekiyor. İşte o kötü yanlarına rağmen siz eğer hala o mesleği istiyorsanız o meslek sizin için uygun meslek olacaktır. Tercih yaparken benim gençlerden ve öğrencilerden en çok istediğim şey bu işte. Gidin kötü yanını bir görün. Kötü yanına rağmen hala ben bu mesleği yaparım diyorsanız tamam, o meslek artık size uygun meslek diyebiliriz. Burada yine yapılan hatalardan bir tanesi şu: prestijine bakmak mesleği. Yani mesela şöyle bir şey oluyor genelde. Yani akademisyenlik prestiji, doktor prestiji meslekler ya. İnsan şöyle düşünüyor ya, ben ileride doçent, profesör olduğumda herkes böyle profesör geliyor be vay profesör o da falan diye konuşacak diye düşünüyor. Halbuki hayatın akış gerçeği öyle değil hocam. Eğer siz mesleği sevdiğiniz için değil de sadece prestij için yapacağınızı düşünüyorsanız çok büyük hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Neden? Çünkü hayatın akışında çevreniz de tamamıyla o meslek sahipleri olacak. Ya ben doçentim, etrafım profesör doçent dolu abi, ne prestiji. Hepimiz doçent hocam, profesör profesör dolaşıyoruz yani. Ya da doktorsanız etrafınız hepsi bunlardan ibaret olacak. Dolayısıyla düşündüğünüz gibi prestijli bir o hissiyatı yaşama şansınız olmayacak hayatın gerçeğinde. Elbette ki bayramdan bayrama, yılda 6 gün aile akraba ziyaretine gittiğinizde hani bir hoşunuza gidecek bir şey olur ama yıl 365 gün hocam. 365 günün 359 günü hiçbir şeyini yaşamayıp sadece 6 günü yaşamak için eğer bu mesleği kendinize adamak, hayatınızı bu kötü yanlarında yaşamak istiyorsanız buyurun, yol sizin. Ama sadece 6 gün için inanın bana değmez. Dolayısıyla yapmanız gereken şey puanına değil, yani puanınızın ziyan olup olmamasına değil diğer bir taraftan, diğer bir deyişle. Prestijine değil, sizin bu mesleği gerçekten sevip sevmeyeceğinize bakmanız. Bunu anlamanın yolu da dediğim gibi gidip bu mesleğin madalyonun öbür yüzüne bakmak. Yani bu mesleğin kötü taraflarını görmek, o kötü taraflarını görmenize rağmen ya evet ben bu mesleği gene de yaparım, severek yaparım diyorsanız işte o meslek gerçekten sizi hayatınız boyunca çok fazla mutsuz etmeyecek, yeterince bir huzur sağlayacak ve geçiminizi de fazlasıyla sağlamaya yetecek bir meslek olabilir. Geçiminizi neden fazlasıyla sağlamaya yetecek diyorum? Çünkü sevdiğiniz meslekse hocam yaparken belli bir oranda başarıyı da elde ediyorsunuz. O başarı da beraberinde size parayı da getiriyor. Bakın dikkat edin, amacınız para değil. Eğer amacınız paraysa yine büyük ihtimalle çok başarılı olamayacaksınız. Aracıya dönüşecek para. Yani amacınız o mesleği sevmek, sevdiğiniz mesleği yapmak daha doğrusu. Sevdiğiniz mesleği yaptığınız müddetçe başarılı olduğunuz için de beraberinde o paranın da zaten geldiğini görecek ve yeterince huzurlu bir yaşam yaşayacaksınız. Dolayısıyla kısaca özetlemek gerekirse 1. Öncelikle ben yerinizde olsam öğrenci memnuniyet anketlerine bakarım. Öğrenci memnuniyet anketleri gerçekten bir üniversitenin size ne kadar değer verip vermediğini gösterir. Bu da bu işle bağlantılı olarak size ne kadar kendinizi geliştirme olanağı sağlayıp sağlamadığına ilişkin bir unsurdur. Bununla bağlantılı yine öğrencilere değer verip verilmediğini anlamak ve sosyal ortamı anlamak için öğrenci kulüplerinin ne kadar gelişip gelişmediğine, ne kadar aktif olup olmadığına bakarım. Bunun ardından bakacağım bir diğer unsur ise şu olurdu. İlgili üniversitenin hocaları ne kadar kaliteli ve bununla bağlantılı olarak sıralamalarda ne kadar yüksek. Burada dediğim gibi The Times, QS gibi dünyaca meşhur sıralamalar var ama burada bütün üniversitelerimiz yer almıyor.
Daha ortalama puanlara sahipsiniz. O zaman URAP'ta tüm Türkiye'deki üniversiteler bu sıralamada yer alır. URAP'a bakabilirsiniz. Ardından yine değineceğim şeylerden bir tanesi, daha sonra değindiğimiz ve dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, puanlara ya da mesleğin prestijine değil, gerçekten bunu sevip sevmediğinize kontrol etmek. Bunu kontrol etmenin de yolu dediğim gibi işin diğer tarafına bakmak. Yani karanlık yüzüne, o mesleğin kötü yanlarına bakmak. Umut ediyorum ki bu video sizler için faydalı olmuştur. Umut ediyorum ki bu kritik döneme işte sizlerin daha doğru karar vermesine katkı sunabilmiştir. Benzer videoları da takip etmek ve izlemek istiyorsanız aşağıdaki linklerden Deniz Akademi'ye abone olabilirsiniz. Bu video ve benzerlerin devamını gelmesini istiyorsanız like butonuna basabilirsiniz diyerek videomuzu bitirelim. Güzel günlerde görüşmek üzere.